Hayri Beşer, Galatasaray aslında ligin kağıt üstünde en zayıf takımlarından birine karşı sahada sahaya çıktı ve bence çok da ölçü olmayan bir rakip Antalyaspor. Hakikaten maçlarını da anlatma şansı buldum bu sene. Çok etkilendiğimi de söyleyemeyeceğim. Zorluk da çıkaramadılar. Ne bekliyordun, ne buldun?
Yani Galatasaray'dan puan almalarını beklemiyordum.
Hı hı.
Bu kadar zorlayabilirlerdi. Belki bir tık daha fazlası olabilirdi. Onu da yapamadılar. Çünkü Galatasaray golleri de erken buldu. Kolay da buldu.
Daha farklı da olabilirdi bu arada. Yani ilk yarı üçe dörde gidecek gibi görünüyordu böyle maç başlangıcı esnasında.
Tabii ya özellikle ilk yarıda Antalyaspor hiçbir varlık gösteremedi. Yani aradaki güç farkı çok net bir şekilde böyle avaz avaz bağırıyordu ilk yarıda. Bir de şunu söylemek lazım. Galatasaray'ın zaten temel oyun anlayışı belli ve yaşadığı sıkıntılar da var. Galatasaray açısından da böyle rakip kolay şey güçlü görünmese de böyle kolay net bir galibiyet almak her şeye rağmen önemliydi. Çünkü çok fazla sakatlık veriyor Galatasaray. İşte en son Uğurcan işte yani çok ciddi yatırım yaptığı kalecisinden mahrum kaldı Galatasaray ve tekrar Güney'e dönmek durumunda kaldı. Şimdi şunu söyleyeyim. Şimdi Galatasaray'da yani bazen bir oyuncu devreye çıkıyor. Oyunun herhangi bir sekansında işi çok kolaylaştırıyor. Galatasaray'ın sahip olduğu bu lükse diğer takımlardan neredeyse hiçbiri sahip değil bu anlamda. Şimdi Leroy Sané, bir tane bir ikinci Leroy Sané yok bu ligde. Evet, iyi oyuncular var ama hani mesela Rafa Silva olsa Beşiktaş'ta deriz ki işte Galatasaray'da Leroy Sané var, Beşiktaş'ta da Rafa Silva var. Yok. E çıktı çok kolay. Mesela ilk yarıda skorun
Ya Fenerbahçe aynı pozisyonda Nene ile oynuyor mesela.
e arada çok yani fark var. Arada klas farkı var. Arada kariyer farkı var. Arada görüş farkı var. Var da var. Hani sıralamayayım. Şimdi bu da var ve Osimhen de formda maşallah. Yani form bir şeyse, tahtsa Osimhen o tahta kurulmuş. Hiç inmek istemiyor. Çok seviyor tahtı. Yani kendisini padişah gibi, sultan gibi görüyor. Sürekli performans, sürekli gol, sürekli arayış, sürekli açlık. Yani doyumsuz bir adam. Yani dünkü maçta da bunu gösterdi. Hani golünü attı çok rahat. Yani şunu söyleyeyim, dünkü maç hakikaten ölçü alınacak bir karşılaşma değil. Galatasaray'ın tekrar moral tazelemesi, hani ligde bir patinaj yapma durumu söz konusuydu ki e, Samsunspor maçı bu anlamda Bir yönüyle tartışmalı bir karşılaşmaydı. Biz o tartışmanın şimdi dışındayız artık. Dışına çıkarak konuşayım. Zor kazanılan bir maçtı ve Galatasaray'ın moral değerlerini aşağıya çekecek bir karşılaşmaydı. Aynı zamanda Galatasaray'ın moral değerlerini aşağıya çeken bir başka nokta var Kerem. Bunu sen de mutlak anlamda gözlemliyorsun ve bununla ilgili de e, mutlak anlamda bildiklerim veya söyleyeceklerim vardır. Ya bu adale sakatlıklarının bu denli çok yaşanması Galatasaray'da çok alışık olduğumuz bir durum değil. Galatasaray belirli bir kadroyla yoluna çok da sakatlık vermeden devam eden bir takım iken bana göre üç yılın ardından en güçlü, en gösterişli kadroya sahip ama yoluna böyle devam edemiyor. O açıdan da ben bu maçı anlamlı buluyorum. Hani teknik açıdan çok fazla da değerlendirilmesi gereken bir maç olduğu kanaatinde değildim. Hı hı. Sane, Osimhen ve Icardi'nin attığı muazzam gol. Ya dünya standartlarında bir golcü işte öyle gol atar.
Ama bir oyuncudan daha bahsetmek lazım. Yunus Akgün. Onun e, merkeze yakın konumlanması daha önce de bazı maçlarda Galatasaray'ın evet, pas trafiğini de çok böyle farklı bir noktaya taşımıştı.
Ha, evet. Çok güzel bir asist yaptı. Yunus kanat oynar. Yunus merkez oynar. Yunus on numara oynar. Yunus santfor oynamaz yalnız.
Hı hı.
Yani abartmayayım. Yunus'tan santfor olmaz ama onun dışında bu söylediğim pozisyonların tamamında her takımda, her üst düzey takımda rahatlıkla oynar diye düşünüyorum.
Bu arada Yunus on üç on dört yaşındayken zaman zaman en önde de oynuyordu.
Santfor oynuyor muydu?
Ama santrfor gibi değil. Yani sarkık geriye bir gizli santrfor gibi. Daha çok böyle kanatlara.
Ya ben şimdi onu hayal ediyorum. Az çok bu işe kafaya yoran bir insan olarak.
Bu arada hani boyu da yani ne kadardı, nasıl göstermem lazım? Belki bilmiyorum, ayağa mı kalkmam lazım? Benim belime geliyordu yani ki ben de çok e, heybetli bir adam <laughs> değilim yani öyle düşün.
Şimdi dünya dünya futbolunda konu açıldı. Evet. Şimdi Romario çok iyi bir örnektir. Romario tarzı santforlar da vardır. Hızlı, çabuk, değişik. Hatta kaleciyi geçer, boş kaleye bırakmayı çok severdi.
Tabii.
Şimdi o tarz veya Lineker mesela eskilerden aklımıza gelecek oyuncular var ama yani Yunus'u planlayan, projelendiren her kimse doğru projelendirmiş. Yani o merkez e, golcü ya da merkez santfor olarak onda ısrar etmek bence doğru sonuç vermezdi.
Evet, evet. Kartal Yiğit, nasıl gördün Galatasaray'ın son durumunu?
Ya Galatasaray iyi oynadı tabii de buna rakip de çok büyük fırsat verdi. Mesela ben Salah'ı da beğendim. Salah'ı da iyi işler yaptı. O golden önce işte Sane'ler, o tik tak e, hareketleri falan, verkaçlar falan çok güzeldi. Yani göze hoş gelen e, hareketler, asistler e, yapıldı. Goller zaten klas. Ama bir ölçü değil. Antalyaspor çok hakikaten zayıf bir rakip. Ben Beşiktaş'ın Antalya'da kazandığı maçtan sonra da dedim. Yani e, çok fazla e, şey yapmayın. Bu bir ölçü değildir Antalya maçı. Rakibin gücü belli ve keza bir hafta sonra Puan kaybetti Beşiktaş. Bilmiyorum, Gençler Birliği maçıydı yanılmıyorsam. Yani e, ölçü olacak bir maç değil Galatasaray için, onu söyleyeyim. Ama şu bir gerçek ve doğru olan da şu. Bir Monaco maçı oynamışsınız, yenilmişsiniz. Bir seyahat, bir deplasman, fiziki anlamda bir yorgunluk artı moral, moralsizlik bu maça yansıyabilirdi. Galatasaray buna izin vermedi. Her türlü olumsuz şarta rağmen farklı kazanmasını bildi. Bu değerli. Oyun olarak baktığınız zaman karşınızdaki e, takımın çok fazla elle tutulur yanı yok. O nedenle e, abartmamak lazım. Ama şu da bir e, doğru. Galip gelerek rakiplerle aradaki makas farkının açılmasına e, izin vermeyen, makas farkının kapanmasına daha doğrusu izin vermeyen bir Galatasaray var. E, galibiyet güzeldir. İyi de bir galibiyet oldu Galatasaray açısından. Ama biraz e, zaman zaman özellikle kulübeden oyuna girişler falan, ya o sıkıntılar var. Yani olmayan oyuncuların e, eksikliklerini hissediyor. Bu maçta hissetmedi belki ama önemli karşılaşmalarda hissediyor ve hissedecektir. Fizik olarak da biraz Galatasaray'da bir gerileme olduğunu düşünüyorum ben. Ee, yine de sezonun ilk yarısının bitmesine bir hafta kala deplasmanda alınan bu galibiyet bence kıymetli.
Galatasaray önemli bir eşiği aştı ki zaten dediğimiz gibi aşması gereken bir eşikti. Icardi'nin de skor katkısı vermiş olması ayrı beşer. Önemliydi herhalde oyuncunun morali açısından. Son dönemde o ayrılık ihtimali üstüne çok fazla konuşmamız gerekiyor.
Ya şimdi iki gole direkt katkısı oldu. Bir tane attı, bir tane de ofsaytı bozduğu için Gaziantep'in golünün geçerli sayılmasına yol açtı. Hani oyuna girerken oyun içerisindeki hali vesaire vesaire böyle çok durağan bir Icardi söz konusuydu. Ama golü atarken de işte ben buyum diyen bir Icardi söz konusuydu.
Çok kolay atıyor.
Gol vuruşları temiz.
Yani pozisyonu izlerken gördüm arkadan boş geldiğini.
Çok temiz.
Dedim ki atacak yani. Sané Icardi'ye verirse banko gol.